Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, yine Ağlar Baba'nın bir kıssasından anlatmak istiyoruz. Dursun Baba Hazretleri buyurdu ki, Ağlar Baba Hazretleri'nin evinde bir direk varmış. Direğin önünde de küçük bir taş varmış. Ağlar Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh sabah namazını kıldıktan sonra o taşa oturur, direğe yaslanmış. O taş da tam kıbleye doğru bakıyormuş. Eline tesbih alır, 1000 kere Hayyum, kayyum, kayyum Allah zikrini sesli çekermiş. Ondan sonra kalkıp işrak namazını kılarmış. Yalnız Baba Efendi bunu söyledikten sonra şöyle dedi. Dedi ki oğlu Ahmet Baba da derdi ki ben babamın hiç sesli Allah dediğini duymadım. Ağlar Baba nakşi olduğu için, hafiliğe önem verdiği için, sesli zikretmediği için oğlu öyle söylemiş. Ama Ağlar Baba Hazretleri de Baba Efendi'ye cehri zikrettiğini sabah namazından işrak vaktine kadar söylemiş. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Bizlerin de bu zikri çekmesini nasip eylesin. Yine bir kıssasını da anlatayım Ağlar Baba Hazretleri'nin. Bu kıssa çok enteresan bir şey. Bayburt'un içinde Kala Ardili Ahmet Efendi var. Rufai tarikatı şeyhi. Mübarek'in oğlu Şaban Efendi var. Şaban Efendi rahmetullahi aleyhin gönlü Ağlar Baba'ya düşmüş. Nasıl olmuş, nasıl olmamış bilmiyoruz. Rüyasında mı görmüş bilmiyoruz. Dursun Babam dedi ki Ağlar Baba'ya gönlü düşmüş adam. Sabahtan kalkmış demiş ki baba demiş ben demiş Ağlar Baba'yı ziyarete gideceğim, ona intisap edeceğim. Kalkmış gitmiş. Efendime söyleyeyim, tabi yayan gidiyor o zaman, yol yok, iz yok. Ağlar Baba Hazretlerini ziyarete kadar gelmiş. Fakat Ağlar Baba kapıda karşılamış. Demiş ola Şaban neye geldin oğlum? Demiş baba sana gönlüm düştü. Sen de intisap etmeye geldim. Demiş gelirken hiçbir şey görmedin mi? Demiş yok. La demiş hiç mi bir şey görmedin? Demiş yok baba hiçbir şey görmedim. Benim gözüm senden başka bir şey görmüyor. Yola çıktım düştüm geldim. La demiş o tarlada dövüşen camışları da mı görmedin? Gördüm ama bana ne? Demiş camışlardan. Oğlum demiş senin başka derdin yok mu babandan beni dövüştürürsen Ağlar Baba demiş. <laughs> Senin bende nasibin yok. Sen Rufai Şeyh'sen. Yürü git demiş. Git. Babandan muhabbet al orada bekleyeceksen demiş. Kapıdan döndermiş. Allah-u Teala üçünün de şefaatlerini bizlere nasip eylesin. Tabi Ağlar Baba Gavs-ül Azam bizzat Hacı Maksut Baba gibi bir veli yetiştirmiş.
Hacı Maksut Baba gibi bir güzel zatı yetiştirmiş. Allah ondan razı olsun. Hacı Maksut Babamdan da razı olsun. O da Seyyid Muhammed Ali gibi bir zata emek harcamış. Allah şefaatlerine nail eylesin. Biz Dursun Baba Hazretleri ile şeye gittiğimizde, <clears throat> Baba Efendi Maksut Baba Hazretleri'nin yanına gittiğimizde Dursun Babam dakikalarca Maksut Babamın dudağından emerdi. Hala bu esrara vakıf değilim. Acaba bunun hikmeti nedir? Hele bir çözemedik. O da hiç sesini çıkartmazdı. Böyle ellerini yanına koyar, dimdik dururdu. Gözlerini yumardı. Dursun Baba onun sakallarını emerdi, yanaklarını emerdi, dudaklarını emerdi. Ama bu sırrın esrarına bir türlü vakıf olamadım. Yani bu emmede sanki böyle akan bir suya ağzını verir, yudum yudum su içer gibi öyle emerdi. Sanki onun sakalından bir zülal akıyor, sanki onun dudağından bir kevser akıyor. Anlayamayıp görmediğim bir şekilde emerdi. Belki bunu bazı kardeşlerimiz de görmüştür. Allah-u Teala Hazretleri şefaatlerine nail eylesin. Yol Dursun Baba'dan açılmışken Dursun Baba Hazretleri Erzurum'a geldiğinde biz yani tanışmışken 93-94'te Kırkçeşme'nin orada bir dergahımız vardı. Kırkçeşme hamamının tam arkasında bir dergahımız vardı. Abdullah Mete ile beraber o dergaha çekyat getirmişlerdi. Onu taşıyoruz yerleştirmek için. Efendi arabadan çekyatı aldık. Bir de ne görelim? Dursun Baba yanımızda. Selamun aleyküm. <laughs> Ya orada ne taraftan gelse görürüz. Ama mübarek teyyi mekan geldiğini orada bildik. İkimiz de şahidiz. Yani Abdullah da şahittir, biz de şahit olduk. Elhamdülillah. Şefaatlerine nail eylesin. Tabi Baba Efendi de o zaman yol yürüyor. Bir gün şöyle anlattı mübarek bizlere. <clears throat> Dedi ki inşaatta çalışıyoruz. Efendime söyleyeyim, ciğerlerim kokuyor. Allah'ın aşkından mı kokuyor? Yoksa efendime söyleyeyim zikrullah'ın hararetinden mi kokuyor? Bilmem, ciğerlerim yanıyor içeriden kokuyor. Hüsamettin Hoca da gelmiş yanına. Demiş neyse Dursun abi buralar ciğer kokuyor. Ciğer kokusu Hazreti Ebu Bekir gibi ağzından çıktığını söyledi. Hüsamettin Hoca da buna şahit olduğunu söyledi. Baba Efendi Hazretleri inşaatçıydı. Bir kıssasını da anlatayım. Bir gün demişler ki kaburgalarını kıracağız artık. Ne hata var ne yapmışsa bilmiyoruz. Manen rızaya da razı olmak var. Diyor ki ben de hiçbir işe bulaşmıyorum. Sıva yapıyoruz o zaman inşaatta. Şurayı sıvayın, burayı sıvayın. Öyle hiç yüksek iskeleye falan çıkmıyorum diyor. Hep böyle aşağılarda iş yapıyorum. Çünkü onlar dediklerini kesinlikle yaparlar.
Neyse diyor, Aslan, enişteleri Aslan abi vardı. Allah rahmet eylesin. O bir zemin katta bir balkon var. Birinci katın altı. Efendime söyleyeyim bir türlü oraya köşeye sıvayı vuruyor vuruyor tutturamıyor. Ya demiş Dursun abi, bexten düştüm, gel şuraya ya bir tane mala vur da şu sıva tutsun ya. Bir saattir uğraştım oraya bir sıvayı yapıştıramadım. Demiş ki bak beni oradaki küçük iskeleye dahi çıkartma, biliyorsun durumu. Demiş bir şey olmaz, bak bu teneke sağlam, gel şu tenekenin üstüne çık bari. Diyor iki tenekeden bir küçük iskele kurdu oraya. Efendime söyleyeyim ben de malayı aldım, malayla diyor sıvayı duvara bir vurdum. Sanki tenekeye birisi tekme vurup da yıkar gibi beni küt diye yan taraftan kumun üstüne düşertti. Düştüm diyor, iki kaburgam kırıldı. <laughs> Amcazade demiş ki kaburgam kıracaklar. O da onu bekliyor ama rızaya razı. Ama ve lakin onlar <laughs> dediklerini yapıyorlar. Tabii ki biz ona sorduk. Dedik ki baba, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a açlıktan mı ciğerleri koktu? Sizin de öyle mi yani? Baba Efendi Hazretleri bana dedi ki Engin Efendi evladım sen zikret. Zikrin kokusu ciğer kokusundan daha evladır Allah indinde. Allah şefaatlerine nail eylesin. Tabii bu da Baba Efendi de yol yürüyor. Yine bir gün efendime söyleyeyim Erzincan'a ziyarete gelmişler. Lokman Gala da varmış orada hatırladığım kadarıyla. Efendime söyleyeyim. Beraber gelmişler Erzincan'da Paşa Dede Hazretlerini Terzi Baba'yı ziyaret etmişler. Paşa Dede Hazretlerini de ziyaret etmişler ama orada bir meydan açılmış manevi. Babam da Paşa Dede Hazretleri ile güreş tutmuş. Sarılmış, güreş tutmuş. Yol yürüyor ya, bilmiyor ki kemalat ehline sarılır mı adam? Efendime söyleyeyim, tabii orada güreş tutmuş. Orada ne olmuş, yıkmış, yıkılmış mı orayı pek söylemiyor tabii. Yıksa da yıkılsa da kamilin kamili yıkmasında ne zarar var? Han bir suyun bir suya karışmasında ne zarar var? Efendime söyleyeyim, ikisi de aynı. Bir sağ el sol el misali. İkisi de Allah-u Teala'nın kudret elinden bir el düşünün. Neyse Maksut Baba'yı ziyarete geliyorlar. Maksut Baba diyor ki ola Hacı Dursun sen ne yapıyorsun? Paşa dede gibi bir adamından güreş tutulur mu lan? O adamı böyle kaldırır sırt üstü yere vurur. Sen ona nasıl sarıldın falan. Tabii ki Baba Efendi, babam da işte ne yapalım efendim maneviyatın, zevkin, şevkin vermiş olduğu bir hal diyelim. Yalnız diyor ben bundan bir şey şüphelendim, işkillendim. Lan acaba ne eder diye. Arabaya bindik, orada gönlüme düştü. Sizi arabayla kaldırıp vuracaklar yere diyor. Araba rahat gidiyoruz, normal gidiyoruz, ağır gidiyoruz falan hep böyle diyor söylüyorum. Yani biliyorum vuracak işte. Diyor o arada ne oldu bilmiyorum. Arkadaş arabayı sanki bir el kaldırdı.
Ta otobanın öbür tarafına sırt üstü vurdu diyor. Araba sırt üstü yattı, biz hepimiz yerdeyiz. <laughs> Pehlivanların işleri Allah-u Teala Hazretleri hamdolsun, şükrolsun. Tabi Baba Efendi de yol yürüyor. Yol yürümeyle beraber cezbe kapılıyor bir gün yine. Cezb aninde nasıl bir hal zuhur ediyorsa Allahu Teala'yı davet ediyor. Ya Rabbi diyor, seni davet ediyorum, benim mihmanım ol. Bu ses arş-ı alanın üstünde yankılanıyor. Sami Ramazanoğlu Hazretleri rahmetullahi aleyh arşı birbirine katıyor. Kimdir bu edepsiz? Allah çağrılır mı? Böyle bir şey hiç zuhur etmemişti. Nereden bu? Efendime söyleyeyim, arşı velveliye veriyor tabii. Diyor ki Baba Efendi seyrediyorum, arş bir karıştı. Sami Ramazanoğlu buna çok edeplendi diyor. Hem de çok da celallendi edebinden, böyle bir şey olur mu diye sordu. Dedi ki <clears throat> niye çağırıyorsun? Ben de dedim ki benim Allah'ım değil mi? Çağırmak hakkım değil mi? Ben çağırdım. Gelip gelmemek onun elinde değil mi? Deyince diyor hiç sesini çıkartmadı daha Sami Ramazanoğlu. Oysa yani tasavvufta herkes bilinir ki kul Allahu Teala'ya yükselir. Allahu Teala kendine gelmez önce, değil mi? Önce kul Allah'a gider, fena fillah olur. Fenayı bulur, efendime söyleyeyim, fena fillah olur, Allah kuluna gelir. Beka billah olur ama direktmen efendime söyleyeyim bekayı istemek <laughs> her baba yiğidin kârı değil. Seyyid Muhammed Ali'nin aşkından Allahu Teala Hazretleri bizlere nasip eylesin. Allahu Teala Hazretleri sadrini geniş eylesin. Baba Efendi'nin çok halleri var. Kamillik zamanında da çok keremetlerini gördük elhamdülillah. Ağır ağır zaman mekan içerisinde inşallah Baba Efendi'den böyle ufak kıssalarda anlatacağız. Şimdilik bu kadar yeter diyoruz. Allahu Teala Hazretleri, Hacı Maksut Baba Hazretleri, Ağlar Baba Hazretleri, Seyyid Muhammed Ali Hazretleri, Paşa Dede Hazretleri, Sami Ramazanoğlu Hazretlerinin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Onların halleriyle hallanmayı, ahlaklarıyla ahlaklanmayı, bilhassa edepleriyle edeplenmeyi bizlere nasip eylesin. El Fatiha. Allahümme salli.